Şimdi modeli daha detaylandıralım. E, imajda gördüğünüz gibi iç kısımları, e, direksiyon kısmının arkada bulunan basit bir koltuk var. Onu modelleyeceğiz. Onun dışında bazı işlemleri gerçekleştireceğiz. Öncelikle iç kısım yapabilmek için çevrede, yani ana modelin et kalınlığını ayarlamamız gerekiyor. Bunun için farklı farklı yöntemler var. Örneğin bir obje içerisinden aynı segmentten üç adet farklı yüzey oluşturursanız birbirine orantılı şekilde bu şekilde bir e, sorunla karşılaşabiliyorsunuz. Onun için biz e, daha önce oluşturduğumuz ve orada bıraktığımız bir parçadan yararlanacağız. Hemen üst kısımdaki yüzeyden yararlanacağız. Öncelikle bunu extract yöntemiyle e, diğer objeden kopartıyorum ve e, center to pivot diyerek ve free transformation diyerek bunun manipüle araçlarını ayarlıyorum. Daha sonra extrude yaparak bu objeyi aşağı çekeceğim. Ee, yanında bulunan segmentlere uygun hale getireceğim. Dilerseniz getirmeyebilirsiniz. Zaten orantılı bir şekilde düz iniyor yan duvar aşağıya, arabanın yan tarafı. Fakat bu zaten bizim mesh smooth ya da işte subdivide uyguladığımızda gerekli olacak yüzey e, segmentler bunlar. Hemen aşağıda biraz segment oluşturalım. <coughs> Pardon. Şimdi aşağıdaki iki no yüzey e, tam düz değil. Bunu düzeltmemiz gerekiyor. Öncelikle yan segmenti de ekleyelim. Şöyle dikey bulunan segmenti de ekleyelim. Tamamdır. Şimdi gizlenmiş diğer objeleri göstererek aşağıdaki kısmı doğrulayalım. Şöyle bakalım ne kadar doğru oldu. Hemen gizli objeleri gösterelim. Bakıyoruz. Tamamdır. Şimdi e, alt kısımdaki bulunan boşluğu birleştireceğiz. Zaten yan yüzey e, simetrik olacağı için oralara fazla yüzey oluşturmayacağız. Şöyle hemen bridge uygulayarak iki yüzeyi birleştirdim. Hemen arkada yine boşluk kaldı. Segment oluşturmuştuk. Aslında önce birleştirip daha sonra segmentleri eklerseniz daha basit olur. Fakat biz işleyişin, işleyişe göre modelleme yapıyoruz şu an. Gösterme amaçlı olduğu için. Burası da tamamdır. Şimdi yan yüzeyin et kalınlığını ayarlamam gerekiyor. Bunun için hemen şuradaki segmentleri, daha doğrusu segmenti seçeyim yan taraftaki. Ee, nereye göre yapmam gerekiyor, neye yap-, göre yapmam gerekiyor, bunlara karar vermem lazım. Çünkü olabildiğince kontrollü gitmem lazım. Örneğin şurada iki adet yüzeyimiz var. Ee, bu yüzeyi sildik bir tanesini. Diğer yüzeye göre et kalınlığı vereceğiz. Hemen şöyle extract, extrude yaparak içe doğru biraz çıkartayım yüzeyi. Tamamdır.
Yani arka tarafta bulunan iki noktayı birbirine birleştirmem gerekiyor. Yani merge özelliğini kullanmam gerekiyor. Çünkü sorun çıkartabilir. Şöyle izole yaparak objeyi daha rahat görebilirim. Arka tarafa yine bir adet um, yüzey eklemem gerekiyor. Bakalım burası doğru olmamış galiba. Şimdi tekrar deneyelim. Tamamdır. Klavyeden üçe bastığımda bunun doğru olup olmadığını görebiliyorum. Hemen arkadaki yüzeyi de yukarı doğru çıkartayım. İleri doğru, ön tarafa doğru ve bir adet segment eklemem gerekecek. Birbirine orantılansın diye ve yine merge seçeneğiyle bu oluşan iki noktayı birleştirmem gerekiyor. Burası tamamdır. Daha sonra bu kenarları, köşeleri keskinleştireceğiz. Uyumlu hale getireceğiz. Fakat biz e, gerekli yerleri şimdiden yapmaya başlayabiliriz. Gördüğünüz gibi işlem tamamdır. Şurada bir sorun var. O sorunu da halledeceğiz hemen. Oval bir sorun var. Geriye aldık işlemi. Şöyle bakıyoruz. Extrude işlemi uygulayacağız iç yüzeye. Et kalınlığı vereceğiz yani arka kaputun bulunduğu yere. Şuradaki segmentleri seçiyorum. Üst segmenti seçmiyorum çünkü extrude uyguladığımda birbirine olan orantısı bozulacaktır. Bunu el yordamıyla ayarlamam gerekiyor. Kontrollü bir şekilde. Şurada gördüğünüz nokta yine gördüğünüz gibi işte böyle bir obje oluşacaktı. Daha doğrusu form oluşacaktı. Aşağı indiriyorum. Daha sonra diğer yüzeyleri birleştirip form verebiliyorum ya da extrude'un direkt kendi manipüle aracılığıyla aynı işlemi gerçekleştirebilirdim. Böyle extrude yaparak bunu aşağı çekiyorum. Birbirine orantılı bir şekilde olması gerekiyor iki yüzeyin. Birleştirme noktasını seçip merge yapıyorum ve noktaları birleştiriyorum. Şimdi geriye çekebilirim buradaki e, oluşturduğum yüzeyi. Yani nerede duracağını ayarlayabilirim. Şöyle biraz geriye çekelim. İsterseniz iç yüzeyleri, e, segmentlerini doğrulayabilirsiniz, ayarlayabilirsiniz. Ha, o kadar çok yüksek detay model olmadığı için ve zaten onların görünmeyeceği için e, pek önemli değil e, şu an. Bakıyoruz. Başka bir yerde ne yapmam gerekiyor onları. Şimdi buradaki yüzeyleri aşağıya doğru e, çıktı alabilirim. Böyle aşağı doğru indirelim. Buranın segment değeri önemli. E, hemen alt tabanı birleştirmem gerekiyor. Bunun için e, yeni bir yüzey oluşturuyorum. Ve bir kez daha oluşturuyorum. Daha sonra yine Merge Vertex Tool ile Ha, yani weld yöntemiyle noktaları birleştiriyorum. Şöyle bir daha ve bir daha işimizi garantiye alalım. Subdivide yaptığımızda zaten objenin doğru olup olmadığını görebiliyoruz. Daha sonra buraya koltuk vesaire gibi obje ekleyeceğiz. Direksiyonu yapacağız iç kısma. Tekerlekten faydalanarak. Her neyse, burası da tamamdır. İçeriye yine e, segmentler atacağız. Keskinlik vereceğiz. Hemen izole yapıyorum objemi. Şuradaki et kalınlığını da ayarlamam gerekiyor benim. Hemen buradan şu yan kapsülün olduğu kısmı seçiyorum. Et kalınlığını veriyorum. Şöyle yüzeye yaklaşayım. Hop. Gördüğünüz gibi çoklu yüzey olsa e, target weld komutunu kullansanız bile çoklu yüzey seçili olduğu için seçili bütün yüzeyleri e, seçili noktanın üzerinde birleştiriyor. O yüzden sadece e, tek nokta seçmeye gayret gösterin. Yani görünmez bir hata çıkartabilir karşınıza. Tamamdır. Şimdi e, ön kısmı yapmam gerekecek. Şöyle buradaki segmentleri seçiyorum. Yine extrude komutunu kullanarak bunları <clears throat> dışa doğru çıktı alacağım. Scale komutlarını kullanabilirsiniz gerekli yerlerde. Fakat bu objenin normallerine göre, yani seçtiğiniz yüzeylerin normallerine göre etki gösterecektir. Şimdi ben direkt olarak aşağı indireceğim. Yana doğru indirirsem o merkezdeki çizgi e, bozulacaktır. Ben direkt e, iki yüzeyin çatıştığı yerden işlemi tamamlayacağım. Şimdi vertex, yani target weld komutu ile ya da işte e, merge vertex tool ile iki noktayı birleştirdim ve yüzeyi ayarlıyorum. Köşedeki kısmı ayarlıyorum. Tamamdır. Yine buraya farklı segmentler atarak yani buralarını keskinleştireceğim. Şu an gayet güzel oldu. Şöyle bakalım şimdi. <clears throat> Şöyle arka tekeri aktif edelim. Bunu bir kopyalayalım. Bununla ilgili direksiyon oluşturacağız. Yani ikinci bir silindirik yüzey oluşturmayacağız. Yani bir e, torus oluşturmayacağız. Direkt oluşmuş modelden yola çıkarak direksiyon simidi oluşturacağız. Zaten basit bir formu var. E, istemediğim yüzeyleri seçiyorum ya da segmentleri. E, Ctrl Backspace ile ya da marker menü ile Delete e, Edge diyorum ve yok ediyorum buradaki çizgileri. Böylelikle yüzeyler sağlam kalıyor. Sadece çizgiler ve vortexler gidiyor. Şimdi extrude işlemine geçeceğim. Belirli kısımları seçip e, tabii şu noktaları da çizgileri de detaylı olarak ayarlayalım.
Buradaki yüzeyi biraz scale yapıp extrude yapıp daha sonra scale yapacağım. Araba simidinin formunu yakalamaya çalışacağım. Tekrar extrude. Gördüğünüz gibi extrude ve scale komutunu kullanıyorum. Şimdi bu yüzeyleri sileceğim. İç seçili yüzeyleri. Daha sonra um, fill hole ya da cap yöntemiyle buradaki e, kesik kısımları birleştireceğim. Aynen. Daha sonra yine buradan extrude komutunu kullanacağız. Fakat e, dilerseniz buraları keskinleştirebilirsiniz, bazı formları. Keskin hale getirebilirsiniz. Böyle. Gerçi burası arka tarafta kalacak. E, bizim için önemli değil. Bizim için önemli olan iç yüzey. İç yüzeyde segment olması gerekiyor. Çünkü extrude yaptığımızda keskin olacak. Çevirelim. Biraz e, arabanın rotasyonuna göre ayarlayalım. Daha sonra extrude yapacağız. E, bir kere extrude yapıyoruz. Keskin olması için bir kere daha extrude yapıyoruz. Yani segment eklemiş oluyoruz böylelikle. Arka seçili yüzeyleri siliyoruz. Böylelikle zaten hem orası görünmeyecek hem de e, yapıyı bozmasın. Rotate yapıyoruz arabanın duruşuna göre nereye gelecekse. Ve daha sonra bunu ait olduğu yere e, manipüle edip işleminizi sonlandırabilirsiniz. Şöyle hemen birazcık sağ kısımda dursun. Tam merkezde durmasın. Biraz daha küçültebiliriz. Biraz geriye çeksek mi? Bakalım, tamamdır. Siz imaj e, fotoğrafa sürekli olarak bakın. Objeyi kontrollü olmaya e, özen gösterin obje üzerinde. Ha, bakıyoruz. Tamam. İlerleyen zamanlarda gereksiz yüzeyleri sileceğiz. Ee, bunu neden yaptığımızı da anlatacağım. Şimdi bakıyorum. Ön kaputumuz var. İzole edip bu ön kaputun da et kalınlığını verebilirsiniz. Ee, bunu direkt extrude yöntemiyle uygulayacağım. Bütün yüzeyleri seçiyorum. Extrude yöntemine geliyorum ve bu seçenek ile extrude yapıyorum. Fakat gördüğünüz gibi backface culling özelliği kendini gösteriyor. Yani iç yüzey dışarıda görünüyor. Şöyle, bu yüzden ters yöntem uygulayabilirsiniz ya da normallerden reverse diyerek, yani normal seçeneğinden yukarıda hemen poligon seçenekleri altından pull down menüsünden aynı işlemi tekrarlayabilirsiniz. Fakat ben hemen bu yöntemi uyguluyorum. İzole modundan çıkartıyorum. Böyle mesh smooth verdiğimde başka bir sorun görün. Sadece detay vereceğiz. Gördüğünüz gibi objelere mesh smooth veriyorum ve nasıl olduğunu görüyorum şu an için. İsterseniz bunu çoklu seçim ile de, <laughs> ile de yapabilirsiniz. Tekrar eski haline getirelim.
Şöyle. Şimdi e, arkada oluşturduğumuz yüzeyi, yüzeyin verimli olduğunu sanmıyorum. Yani e, güzel durmayacak render esnasında. Ben arkadaki oluşturduğum kısmı sileceğim. Önde oluşturduğum kısmı kopyalayıp arkaya yerleştireceğim. Böylelikle tabanda bulunan kutu, işte o alt taban e, küp daha kontrollü olacaktır. Bunun için ben bu yüzeyi sildim ve şuradaki e, segmentleri bridge uygulayacağım. Nerede? Heh, bridge. Şuraya da fill hole diyerek oradaki boşluğu doldurayım. Tamamdır. Şimdi öndeki objeyi kopyalayacağım. Tam ters ekseninde, yani Z ekseninde e, negatif scale komutunu kullanarak ters yönüne çevireceğim ya da işte simetrileyeceğim ya da aynalayacağım. Daha sonra bunu yine kısa yol tuşları D, V, şey, V kısa yol komutu ile dilediğim yere taşıyabilirim. Diğer e, noktaları baz alarak tabii ki. Şimdi bakıyoruz. Tamamdır. Burada göz önünde bulunduracağımız, yine söyleyeceğim, e, et kalınlığı, alt tabanın et kalınlığı, bunu ayarlayacağız. Şimdi şöyle bir bakalım. Biraz aşağı indirebiliriz. Gördüğünüz gibi uygundur. Bunu kopyalayıp bir de ön tarafa bakalım. Öyle. Evet, gitgide objemiz benzemeye başladı. Aa, imajdaki oyuncak arabaya benzemeye başladı. Bir problem görünmüyor şu anlık. Şöyle bakalım. Sürekli objeleri seçerek F harfine basarak e, dilediğim yere yaklaşabiliyorum. Mesela ön kısmı seçtim şu an yüzeyleri. F'ye bastığımda oraya odaklanıyorum. Yani mouse'la veyahut da klavyeyle oynamam gerekmiyor. Tek tuşla seçili yere yaklaşabiliyorum. Şimdi ön kısmı seçeceğim. Extrude komutunu uygulayacağım. E, ve buraya da bir form vereceğim. Birazcık geriye çekelim. Fakat gördüğünüz gibi yan tarafta um, yine yüzeyler oluştu. Bunları halletmem gerekiyor. Eğer ben bunları halletmeden yüzeyi tekrar çıkartırsam daha sonra o karşıma sorun çıkartacaktır ve orayı silmek uğraştıracaktır beni. Ben şimdi o kısımları siliyorum. Delete ve böylelikle daha rahat işlemleri ilerletebileceğim. Hemen alt kısımda da aynı yüzey silme işlemini gerçekleştiriyorum. Aa, şuradan şunları sileyim. Bakalım. Diğer yüzeyi de çünkü e, öngörmem gerekiyor, baz almam gerekiyor. Yani çünkü Mesh verdiğimde oranın bozuk durmaması gerekiyor. Şuraya hemen et kalınlığı, daha doğrusu segment ekleyerek kenarları keskinleştiriyorum. Şuradaki ön yüzeyleri tekrar seçeceğim ve extrude uygulayacağım. Sanki e, farklı bir obje varmış ki havası katmak istiyorum oraya. Extrude diyorum. V'ye basarak ben Move Tool'a geçiyorum. Extrude'un kendi manipüle aracını kullanmak istemiyorum. Şimdi bir adet daha segment ekleyebilirim ya da iki kere extrude işlemini uygulayabilirdim.
Gördüğünüz gibi burası keskin oldu. Gördüğünüz gibi yine extrude uyguladık ileriye doğru ve yine yan tarafta yüzeyler oluşturdu. Bunu unuttuk ee, ve hatayla karşılaştık. Hemen hatayı gideriyoruz. Yandaki yüzeyleri seçeceğiz fakat e, biraz zor olacak bu bizim için. Çünkü orada küçük iki adet daha yüzey var. Ee, üst üste binmiş. Sıralanmış daha doğrusu. Bunları yaklaşıp seçmem gerekiyor ve silmem gerekiyor. Bunun için alttaki yüzeyi bıraktım. Buraya yaklaşabilmek için. Şimdi çok yakın durarak buradaki yüzeyleri seçip silmem gerekiyor. Burayı seçtik. Biraz geri çıkalım. Burayı seçtik. Hemen köşedeki yüzeyi seçelim. Seçelim. Son olarak burayı da seçelim ve silelim. Direkt delete'e basarak silebiliyoruz. Şimdi gördüğünüz gibi hata giderildi. Buradaki noktayı biraz aşağı indirelim. Tamamdır. Ee, ki üst kaputu da ön kaputa da e, kalınlık vermemiz gerekiyor. Yani fazla segment atamamız gerekiyor. Fakat ondan önce şu kenarları halledelim, köşeleri halledelim. Ona göre kaputu şekillendirmeye başlayalım. Şuraya bir adet segment ki dış e, kenar köşeler sert olsun. Onun dışında hemen şuraya bir adet segment ki sadece köşenin daha sert olmasını istiyorum. E, kenarların bu kadar sert olması yeterli. Yani köşe halinde olması yeterli. Oval değil de. Tamam diyorum. Alt kısımda bozukluk meydana geldi. E, buradan göründüğü kadarıyla. Onu halledeceğiz. E, şu an aslında ben görüyorum bunları. Sadece ileriye dönük olarak bırakıyorum. Mesela geldik aşağıya. Hemen şöyle. Şimdi buradaki yüzeyleri silemem. Eğer silersem bozukluk verecek. Onun için ben segment atayarak buraları böyle bırakıyorum. Zaten çok detaylı değil. Tabii ki bunu düşünerek. Çünkü her şey böyle modellenmez. Ha, yüksek detaylı mesela Transformers'taki o robotları görüyorsunuz. Onlar parça parça resmen mühendislik olarak küçük küçük parçalar modellenip montajlanıyor. Yani onda hata yapma ihtimaliniz yok. Bir şeyi göz ardı etme ihtimaliniz yok. Orada küçük küçük detaylarla uğraşılıyor. Yaklaşık on altı milyon poligondu galiba. Tam hatırlayamıyorum ama o kadar yani yüzey var. iki yüz bin parçadan oluşuyor bir tane en az parçalı robot. Ha, biz burada üç beş parçayla uğraşıyoruz sadece. Her neyse şimdi şöyle şuradaki iç yüzeyleri de keskinleştirelim.
Tamamdır. Bu kadar yeterli. Şimdi arka kaputu halledeceğiz. Şu yine köşelerde sorun vardı. Bunlara segment ekleyerek e, halledelim buraları da. Dilerseniz alttaki ikinci segment oluşturmayabilirsiniz. Gördüğünüz gibi köşelerde sorun oluştu. Fakat onu göz ardı edebiliriz. E, bununla aslında birçok şeyi de hatalı olarak bırakıyorum. Çünkü sizin gidermeniz gerekiyor. Yani bu ezbere bir ders değil. E, oturup izlemeniz gereken bir ders. Eş zamanlı modellemeniz hatalı olacaktır. Hemen şuradaki hatayı giderip iki adet daha yüzey oluşturacağım. Yani toplam iki, dört adet yüzey oluşturmuş bulunacağım. Ve bridge komutunu kullanarak şuradaki boşlukları birleştireceğim. Bridge, şuraya da fill. Tamamdır. Yani fill, fill hole e, olarak orayı doldurdum. Oradaki detayı da hallettik. Şimdi bakıyoruz. E, katmanlarla pek uğraşmıyorum ben bu arada. Çünkü basit bir yöntem gerçekten. E, arka yüzeye geldik. Arka kaputa geldik. Burada et kalınlığını vereceğiz. Yine ön kaputa uyguladığınız işlemi buraya da uygulayabilirsiniz. Problem olmaz. Herhangi bir sorunla karşılaşmazsınız. Fakat e, bu şekilde yöntemler de var. Nasıl kontrollü gitmek istiyorsanız. Tabii ki bunlar zaman demek. Ve zamanda işin profesyonelliği demek. İşin yetişmesi demek. Neyse. Hemen şu noktaları alıp orantılamamız gerekiyor. Örneğin ben burada Extrude'un kendi manipüle aracını kullansaydım bunlarla uğraşmak zorunda kalmazdım. Bunları denemeniz gerekiyor. Egzersiz yapmanız gerekiyor bunlarla ilgili. Bu derste bunu halledebileceğinizi düşünüyorum. Bu egzersizleri yapabileceğinizi düşünüyorum. Düşünüyorum. Şimdi bakalım. Keskinliği ayarlamamız gerekiyor. Segment ekliyoruz. Tamamdır. Şuraya da bir adet üst kısma. Tamamdır. Bakalım. Şuraya da bir adet eklersek. Zaten ekledik. Bakalım ama gerek yokmuş. Tamam. Mesh Smooth uyguluyoruz. Yani Subdivide uyguluyoruz. Ve burayı da tamamlamış bulunuyoruz. Ancak o objenin de böyle kenarları köşeleri hatalı yüzde yüz tabii ki doğru değil. Yani gerçek bir araba gibi değil. Şimdi üst kısımda, üst tent olan kısımda ya da işte güneşlik olan kısımda ismi her neyse, köşe keskin biraz. Üst sol köşe keskin. Bunu ayarlamak istiyorum. Bu detayı vermek istiyorum. Nasıl, ne yapabilirim? Öncelikle keskin olacak noktayı ayarlıyorum. Daha sonra segment ekleyeceğim. Tabii ki üst tarafı eklemek pek mantıklı olmayacaktır. Çünkü objenin keskinliği alt kısımdan itibaren başlıyor. Gördüğünüz gibi. Ben buraya loop yani sürekli bir segment eklersem her tarafı köşe olarak algılayacaktır. Bunun için ben sadece istediğim kenarın köşe olmasını istiyorum. Yani tam şu görünen kısmın. O yüzden diğer segmentlere işte target var, işte Merge seçeneğiyle birleştirebiliyorum. Bu karşıma sorun çıkartmayacaktır. Gördüğünüz gibi. Ya da chamfer komutunu da kullanabilirdiniz oraya. Tamamen yönteme bağlı bir şey. Tabi her yönteminde e, kendine göre bir zamanı var. Bir zaman alması var daha doğrusu. Bir hız yöntemi var. Şimdi camın ovalliğini ayarlayabilmek için ben yine bir segment ekleyeceğim fazladan. Çünkü arka cam dilediğim ovalliğe ge- gelmesi gerekiyor. Aynen yeterlidir. O segmentler diğer segmentleri etkiledi. Ve böylelikle dilediğim o ovalliği alabildim. Şimdi iç kısma da et kalınlığı, şey, e, sertlik vermek istiyorum. Tamamdır. Fakat iki segment birbirini karşıladı. Bu yüzden ne yapacağım? Diğer taraftan vereceğim. Böylelikle daha iyi e, bir şeye sahip olabilirim. Hop, tabii ki köşeyi unuttuk. Ne yapabiliriz? Ona bakıyoruz. Şuradan verelim en iyisi biz şeyi, e, segmenti. Çünkü e, üst tarafla bir daha oynamayacağız. Ve segmentlerin bozulmasına yol açmayacağız. O yüzden problem olmayacak bizim için. Köşeleri de halledelim. Tamamdır. Şu an için problem yok. Fakat obje ile Vertex ile oynadığınız zaman o kısımlarda sorun çıkartabilir. Buna dikkat edin. Tamam. Şöyle şu köşeye bakalım tekrar. Dilerseniz oraya bir adet segment daha ekleyebilirsiniz. Daha keskin olmasını istiyorsanız. Fakat oyuncakta biraz orası oval. Ee, bunu göz ardı ediyorum şimdilik. Başka bir şey yok. Gördüğünüz gibi basit bir koltuk, yani kutudan oluşma, küpten oluşma bir koltuk. Mesh smooth verilmiş. Yine aynı yöntemlerle yapılmış. Yarısı kesilmiş. Dilerseniz yarısını kesmeyebilirsiniz. Ee, fakat bu koltuğun görünmeyen yüzeyleri var. Bunlar da fazladan poligon demek. Bunlar da tabii bilgisayarı yavaşlatmak demek oluyor. Ee, bunları siliyorum. Bunlar zaten görünmeyecek diyorum. İsterseniz diğer objelerde de aynı şeyi uygulayabilirsiniz. Fakat bu e, görselleştirme üzerine ya da eğitim üzerine olduğu için tabii yüksek detayda bir robot da yine örnek vereceğim ya da profesyonel bir arabada buraların modelleri e, gerçeğe yakın tutmanız gerekiyor. Yani silme ihtimaliniz yok. Temizleme ihtimaliniz yok. Sadece yüzeyleri düzeltebilirsiniz. Poligon eksiltebilirsiniz. Tamam. Hemen yan çamurluğun detaylarına birazdan gireceğiz. Orayı şimdi göz ardı ediyorum. Tekerleklerimiz var. Tekerleklerin keskinliğini ayarlamam gerekiyor. Ee, dilerseniz tek bir teker üzerinde bu keskinlikleri ayarlayıp kopyalayabilirsiniz. Ya da hepsine tek tek aynı işlemi uygulayabilirsiniz. Şu an bizim acelemiz yok. Biz tek tek uygulayalım. Nerelere nasıl segment eklenmesi gerektiğini gösteriyorum çünkü. Hemen diğer tekere de yaklaşıyoruz şöyle.
Hop, yanlış bir şey oldu. Fazla uzaklaştık. Hemen segment ekliyorum. Tamam. Bu keskinlikler tamamıyla size verilen model ya da modellemek istediğiniz objeye bağlı olarak veriliyor. Yani e, bu ilk segmenti birbirine yakınlığı keskinliğin derecesini artırır. E, bunu göz önünde bulundurun. Bu objede ne kadar ön plandaysa o kadar yakınlaştırın ya da ona göre ayarlayın segmentleri. Tamamdır. Arka tekerimiz de mevcut. Ayrıca onu da unutmayın sakın. Şimdi şu merkezdeki kısmı ayarlıyorum. Veya vereyim, biraz genişleteyim. Tamamdır. Burası da halloldu. Ön tarafta da aynı işlemi uygulamanız gerekiyor. Şöyle, tamamdır. Arka tekere geçiyoruz şimdi. Şuraya segment, şuraya segment, şuraya segment. Arka yüzeyleri önemsemiyorum. Arka, yani tekerleğin arka kısımlarını önemsemedim. Ee, bu dersi burada bitirelim. Bir sonraki derste görüşmek üzere.